Gurbetin Terzi Tadilatı kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz pantolonun paçasını kısaltıyoruz, daraltıyoruz, belini daraltıyoruz. İlk önce boyunu sabitlemek için bitmemesi gereken yere iğne taktım. Bu yanlardan görmüş olduğunuz gibi iğneledim. Ancak bunu ütülü pantolon olduğu için iki tarafa paylaştırarak daraltmasını yapacağız. Şimdi nasıl yaptığımızı hep birlikte görelim. Buyurun videoya geçelim. Pantolon paçasını sadece bir tarafından iğnelerle tutturdum. Bunu dediğim gibi iki tarafa paylaştırmamız gerekiyor. Çünkü ütü izinin kaymaması gerekiyor. Bunu paylaştırmak için de ilk önce ölçüyü alıyorum. Bacak boyundan nereye kadar daralacak ve ne kadar eninden daralacak. Bunun ölçüsünü alıp bir yere not ettikten sonra takmış olduğumuz iğneleri çıkartabiliriz. Daha sonra da boyunu ölçüyorum. Ne kadar kısalacak onu da işaretliyorum. Bel kısmından da ölçüyorum ne kadar daralması gerekir diye. Bunları unutmamak için bir kenara not edebilirsiniz. Bunu da gördüğünüz gibi bu şekilde daraltacağız. İlk önce pantolonun iç kısmından iğnelediğim yerlere çizgi taşıyla işaret koyuyorum ve iğnelerimi çıkartıyorum. Burada kemerin dikişlerinin birbirine denk gelmesi çok önemli. O nedenle oraya bir iğne tutturdum. Ve şimdi paçanın dikişlerini sökerek işe başlıyorum. Bu şekilde çıtlar atıyorum. Daha sonra da arkasından çekiyorum ipi. Kolaylıkla söküyorum ve e, iplikleri uzaklaştırıyorum. Pantolonun belini daraltmak için pantolonu tersinden masaya yatırıyorum. Daha önce almış olduğum işaretlerin üzerinden düz bir çizgi çekmek istiyorum. Alt tarafına da dikkat ediyorum ceplerin dikilmemesi için. İlk önce çizgimin düzgün olması için ütülüyorum. Ütüyü yaptıktan sonra pantolon tamamen düzleşiyor ve almış olduğum çizgilerin üzerinden düz bir çizgi yapıyorum. Bu dikerken bana yardımcı olacak. Alt kısmı biraz kavisli oluyor. Sıfıra getirmemiz gerekiyor bu çizgiyi. Onu elimle yapıyorum ve kaymaması için iğneyle tutturuyorum.
Şimdi sıra geldi paçayı, e, çizmeye. Onu da aynı şekilde ütülüyorum. Ütülediğim zaman daha düzgün bir çizgi alabiliyorum. Ölçülerimizi almıştık. O almış olduğum ölçüyü buraya aktaracağım ve iki tarafa paylaştıracağım için genişliğinin yarısını almak zorundayım. Örneğin dört santimse toplamda iki santim oradan, iki santim de diğer taraftan daraltmam gerekiyor. Buna dikkat ediyoruz. Düz bir çizgi ile bu çizgimi alıyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde çizeceğiz. Kaymaması için tutturuyorum ve hemen diğer tarafı da aynı şekilde ütüleyip çizgimi alıyorum. Bunlar işimizi kolaylaştıracak. Çizgimiz daha düzgün olacak. Pantolon kaymadan çizgimizi yapabileceğiz. Dikerken de gerçekten kolay oluyor. Tamamen birbirine yapıştığı için kaymadan dikebiliyoruz. Ölçümüzü burada da alıyoruz ve, e, boy kısmını da bildiğimiz için bitişi orada yapıyoruz. Yani nereye kadar daraltmamız gerektiğini daha önceden ölçmüştük. Oraya kadar yine çizgimizi alıyoruz ve kaymaması için tekrar burayı da tutturuyoruz. İki paçayı da aynı şekilde çalışıyoruz arkadaşlar. Hepsini tekrardan görmenize gerek yok. Burada kısa kesiyorum. Bu şekilde çizdikten sonra zaten dikiş kolay oluyor gerçekten. Bunu mutlaka yapmamız gerekir çünkü pantolon, ütülü pantolon, eğer iki taraftan daraltmazsak ütü izi bir tarafa doğru kayar. Hiç hoş bir görüntü olmaz. Biraz işimiz uzayacak ama güzel bir iş çıkarmış olacağız. Aynı şekilde iki tarafı da çizdim gördüğünüz gibi. Şöyle tuttuğum zaman istemiş olduğum paça genişliğini elde etmiş olmamız gerekiyor. Şöyle test yapabiliriz. Şimdi belini daraltmaya geldi sıra arkadaşlar. Orasını iğneyle tutturmuştum. Dikişleri birbirine denk getirmek için. Hemen üzerinden dikiş yapıyorum ve kemerde git gel yaptım gördüğünüz gibi sağlamlaştırdım.
Dikişimi aşağıya kadar indiriyorum ve aşağıda sıfırlıyorum. Ona göre dikiyoruz. Sağlam olması için tekrardan bir dikiş yapıyorum. Kemeri gerçekten sağlamlamak gerekiyor. Hemen sökülebilir. O nedenle iki kez dikmekte fayda vardır. Ve dikmiş olduğum dikişin üzerinden tekrardan bir dikiş atıyorum. Bu dikişi de dikerken tam eski dikişin üzerine gelmesine dikkat edelim. Yani önceki dikişin. Evet, diktikten sonra bu fazla kısmı makasla hemen kesip çıkarıyorum. Fazlalığını çıkardıktan sonra da hemen overlock çekeceğim. Overlock çektikten sonra bu, e, payı bir tarafa doğru yatırıyorum ve elimde tutturuyorum. Daha sağlam, güzel gözüküyor, güzel duruyor o zaman. Bu dikiş kaba bir dikiş olabilir. Ancak bu payları arkaya doğru yatırmakta fayda vardır. Hemen dikişimi yapıyorum. Dikişimi bitirdim ve bu şekilde gözüküyordu. Şimdi sıra geldi paçayı daraltmaya. Çizmiş olduğum dikişlerin üzerinden hemen bu şekilde dikerek bu bitiş yerinde sıfırlıyorum. Buraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen içeriye doğru girmeyeceğiz. Yavaşça sıfırlayacağız bu dikişi. Burası çok önemli. Sıfırdan başlayıp bu sefer de paçaya doğru çoğaltarak gittim ve şimdi fazlalığı kesiyorum. Bunu bütün paçalara uyguluyorum. Yani her paçayı bu şekilde diktikten sonra fazlalığını kesiyorum ve daha sonra da overlock çekiyorum. Derken de bir santim pay bırakmayı unutmuyoruz. Daha sonra pantolonumun bel kısmını ütü koluna geçiriyorum ve tersinden ütüleyerek payları yatırıyorum. Aynı şekilde paçayı da tersinden ütü koluna geçirerek iç kısmından ütülüyorum. Bu ütüleme işlemini, e, pantolon düzünden de yapmamız gerekiyor. O nedenle pantolonu düzüne çevirip hem belini hem paçasını ütülüyorum. Bu tür videolar ilginizi çekiyorsa ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açtığınız takdirde video attığım zaman ilk önce siz haberdar olursunuz ve böylece videoları kaçırmamış olursunuz.
Bu videoyu yaparak inşallah yardımcı olmuşumdur. Eğer memnun kaldıysanız yorumlara sadece teşekkür yazmanız yeterlidir. Şimdi de pantolonda yapmış olduğumuz tüm dikişleri düzünden ütülüyoruz. Böylece güzel bir görüntü elde etmiş olacağız. Görmüş olduğunuz gibi bel kısmını ütü koluna geçirdim ve düzünden ütülüyorum. Şimdi arkadaşlar paçanın boyunu e, kısaltmamız gerekiyor. Ölçümüzü alırken daha önceki boydan alacağız. Daha önceki boyu işaretliyorum ve ne kadar kısalması gerekiyorsa oraya da bir işaret koyuyorum. Daha sonra da üç santim en azından pay bırakıyorum. Şimdi ölçümüzü doğru aldıktan sonra bu kısımlardan bir çizgi çekiyoruz. Ve şimdi payımızın çizgisini, e, çekiyorum ve buradan kesiyorum. Kestikten sonra overlock çekiyorum. Daha sonra da şu şekilde içeriye doğru pay kısmından bitmesi gereken noktadan, e, katlıyorum ve ütülüyorum. Aynı şekilde diğer paçaya da aynı işlemi yapıyorum. Burada ölçü almak çok önemlidir. Onlara dikkat edeceğiz. Bu şekilde ütümüzü yaptığımız zaman ütü izimiz kaymamış oldu. Paçanın her iki tarafından da daraltmamızı yaptık ve ütümüzü tekrardan baştan sona yapıyoruz ve pantolonu güzel bir şekilde ütülüyoruz. De paçaları dış kısmından ütüleyeceğiz. Yapmış olduğumuz dikişleri dış kısmından da ütüleyerek güzel, muntazam bir görüntü elde edeceğiz. Bu da çok önemli arkadaşlar. Pantolon paçasına da bu şekilde overlock çektim. Şimdi dikişini yapacağım. Hemen makinemin başına geçiyorum ve düzgün bir dikiş yapıyorum. Düzgün olmasına dikkat ediyoruz. Aksi takdirde hoş bir görüntü olmaz. Bunun için de makinedeki, e, santimetre göstergesine dikkat ediyoruz. Hep aynı santim üzerinden yürütüyoruz makinamızı. Gözümüz hep orada olacak ki yamuk olmasın. Diğer tarafı da aynı şekilde dikiyorum. Şimdi dikmiş olduğumuz yerleri tekrardan ütülüyoruz.
Ütülerken de ütü izine dikkat ediyoruz. Bu tür el sanatlarına maalesef o kadar fazla talep kalmadı. Bunu devam ettirebilmemiz için sizlerin desteklerine ihtiyacımız var. O nedenle bana göndermiş olduğunuz her like, yorum beni öne çıkarmaya yarıyor. Bu nedenle ilk önce abone olup daha sonra da like ve beğeni atmanızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yaparsanız şimdiden kolay gelsin. Yaptığınız zaman sonuçları yorumda paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.